Çok önemli bir çağrı, tarihi bir çağrı. Biz bunu en başında da böyle olacağını söylüyorduk ve beklentimiz de buydu gerçekten. Sayın Öcalan hem kendi örgütüne çok net bir çağrıda bulundu ve bunun gerekçelerini de açıkladı. Dünya konjonktüründeki gelişmelerle bu gerekçeyi ortaya koydu. Aynı zamanda Türkiye'ye bir çağrı yaptı. Tabii ki iktidara ve devlete bir çağrı yaptı ve çağrının zaten başlığı da bunu gösteriyordu. Barış ve demokratik toplum çağrısı. Yani toplumun demokratikleşmesi gerekir dedi. Siyasetin demokratikleşmesi gerekir dedi. Dolayısıyla iktidara ve devlete demokratikleşme, demokratik hukuk zeminine yerleşme, demokratik hukuk zeminini ve demokratik siyaset zeminini geliştirme, zenginleştirme çağrısı yaptı. Dolayısıyla bütün toplum için bir şey söylemiş oldu. Hem Kürt halkı için hem Türk halkı için, bütün bu ülkede yaşayan herkes için, aynı zamanda Orta Doğu'da yaşayan herkes için bir şey söylemiş oldu. Çok önemli bir tarihi çağrı. Bu ana şahitlik ettik hepimiz bu toplantıya katılanlar olarak. Gerçekten bunun gerçekleşebilmesi için bu demokratikleşmenin yaşanması, Türkiye'de hem toplumun hem devletin demokratikleşmesi için adımlar atılması büyük önem taşıyor. Biz de DEM Parti olarak Sayın Öcalan'ın yaptığı bu çağrı doğrultusunda bu çağrıdaki fikirlerin, bu çağrıdaki önerilerin ve politikaların toplumsallaşabilmesi için elimizden geleni yapacağız. Bu mücadelemizi bu alanda büyüteceğiz ve elbette ki bunun büyümesiyle birlikte Türkiye'de iktidarla, muhalefetle hep birlikte bir demokratikleşme, bir demokratik hukuka, demokratik hukuk ilkelerine ve demokratik siyaset ilkelerine geri dönüşü sağlayabilirsek bu herkes için büyük bir kazanım olur. Barış herkese kazandırmış olur. O nedenle çok tarihi bir çağrıydı ve gerçekten hepimiz büyük bir heyecanla ama aynı zamanda büyük bir duygusallıkla bu çağrıyı dinledik, şahitlik ettik ve bunun için de mücadele edeceğimizin sözünü vermiş olduk. Bu fikrin, bu önerilerin, bu mücadelenin toplumsallaşması ve demokrasinin toplumsallaşması elbette ki bizim üzerimize düşen bir görev. Bunu gerçekleştirmek DEM Parti'nin bütün bileşenlerinin, bütün seçmenlerinin, bütün DEM Parti'ye gönül verenlerin, Kürt siyasi hareketinin hepimizin birinci görevi esas itibariyle. İkincisi de sizin söylediğiniz, yani devletin ve iktidarın yapması gereken, atması gereken adımlar var. Özellikle hukuk alanında Acilen atılması gereken adımlar var. Yargıda bir reforma ve bir demokratikleşmeye ihtiyaç var. Bu adımların atılması lazım. Bu adımlar atıldıkça, adım adım ilerlendikçe, hukuk alanında bir reform gerçekleştikçe hem cezaevleri açısından hem yargı alanında davaları bulunanlar açısından hem yerel yönetimler açısından, atanmış olan kayyımlar açısından bazı sonuçlar ortaya çıkacaktır. Bunun elbette ki biz hem mücadelesini vereceğiz hem takipçisi olacak. Bu sonuç olarak baktığımızda demokratik, özgürlükçü bir anayasaya kadar uzanabilecek bir süreçtir. Ve biz bu süreçte bunun gerçekleşebilmesi için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz ve bu mücadeleyi başarıya ulaştırmak için uğraşacağız. Barış mücadelesi, barışı toplumsallaştırmak çok zor bir şey. Savaşmaktan da, kavga etmekten de, çatışmadan da çok daha zor olan bir şey. Ama bu zor alanı da başaracağımıza hep birlikte inanıyoruz.